Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni videomuzla karşınızdayım. Umarım her şey yolundadır sizin için de. Bir arkadaşımızın yorumu üzerine böyle bir video çekmeye karar verdim. Ee, şöyle ki bir maliyet videosu hazırlayalım istedim. E, maliyetler nasıldı, ne durumdaydı, şu an ne durumda, bunlarla ilgili biraz size bilgi vereyim istedim. Şimdi e, biz sekiz Haziran iki bin yirmi tarihinde inşaat firmasıyla görüştükten sonra yapmaya karar veriyoruz ve dolayısıyla da bizim başlangıç tarihimiz bu inşaata sekiz Haziran iki bin yirmi. İnşaat firması bize ilk olarak peşinat e, alacağını söyledi ve biz bu tarihten itibaren peşinatımızı bin lira olmak üzere ödedik arkadaşlar. Sonrasında dokuz Haziran tarihinde, yani biz yapmaya karar verdikten sonra, peşinatımızı verdikten sonra, iş başlangıcımızı e, başlatmış, başlattıktan sonra diyelim, dokuz Haziran'da altmış dokuz bin T L'lik bir nakit ödeme yaptık firmaya ve böylece artık gerekli izinlerin başlangıç sürecinde bu anlamda başlatmış olduk. Daha sonrasında mimari proje için bir bedel ödemek gerekti ve on iki Haziran tarihinde de beş bin beş yüz lira mimara para ödedik. Daha sonra takip ücreti ödedik arkadaşlar. bin lirada takip ücreti ödedik. Bununla beraber notere vekalet verdik mimara için. Yani bizim inşaatla alakalı işlemlerimizi yürütmek üzere mimara vekalet ücreti ödedik ve bu da aşağı yukarı noterden dört yüz elli T L idi iki bin yirmi Haziran ayında. Daha sonra e, mutfak biz e, için lavaboyu özel almıştık. Yani o firmanın bize verdiği şekilde değil de biz kendimiz internetten bulduğumuz şekilde, böyle çiftlik tipi deniyor. Zuhal özellikle onu çiftlik tipi istemişti ve oraya yönelik bir lavabo e, siparişi verdik. Bu da bin iki yüz elli T L tuttu bu lavabomuz. Şantiye şefi ücreti vardı. Bu formalite icabı bir e, ödeme, ver sorma diye tabir edilen ödemelerden. Ona da iki bin dört yüz lira verdik. Daha sonra enerji kimlik belgesi için dört yüz T L verdik. Daha sonra işte kroki harcı veriyorsunuz otuz iki T L. Çap harcı veriyorsunuz yüz elli T L. Lihkap ödemesi diyorlar yedi yüz kırk lira. Asat başvurusu için iki yüz altmış yedi T L. Bunlar hepsi iki bin yirmi tarihinde oluyor arkadaşlar. Tam bir yıl önce, yani Ağustos ayında olmuştu bu ödemelerimiz. Sonra noter müteahhitlik ücreti dört yüz altmış beş T L.
Su basman için burada önemli bir bedel, önemli bir harcama. Bu hepimizin işte mutlak surette yapması gereken bir ödeme. E, bu da aşağı yukarı otuz beş bin T L tuttu arkadaşlar. Daha sonra bir de buna duvara ekledik ve on bin T L de oraya verince kırk beş bin T L'lik bir, e, ödeme gerçekleştirdik. Daha temel atıl, yani temel atılma sürecinde diyelim. Sonrasında havuz ücreti ödedik. kırk altı bin altı yüz lira. Ee, ve işte ev ödemesi tabii inşaat yani Haziran'da başlıyor ama siz ufak ufak ödemeye de başlıyorsunuz. Eylül'de tekrar bir taksite bölmüştük. Onun taksiti geldi. yedi Eylül tarihinde, pardon on dört Eylül'de on dört bin beş yüz lira ödedik. Üçüncü ev ödememizi otuz Eylül'de yaptık. on beş bin T L'lik bir ödeme yaptık. Daha sonra on dört bin beş yüz lirada tekrar bir ödeme daha yaptık ve daha sonra da bu ödemelerden sonra altı bin altı yüz liralık daha bir ödeme gerçekleştirdik. Altıncı ev ödememizde yine on bin T L daha yaptık. Daha sonra tabii evimizin işte inşaatı bitti, tamamlandı ve yer için, yani yüzey için diyelim, yer döşemeleri için bir şap atılması gerekti. Buna iki bin beş yüz T L verdik Ekim ayında. Daha sonra evin panjuru için ekstra her yere panjur yaptırmak durumunda kalmıştık ve onun için de beş bin T L ödedik. Fayans işte ücreti ödedik bir iki bin üç yüz lira civarında. Bunlar tabii ekstra çıktı bize. Yani biz aslında anahtar teslim anlaşıyoruz firmayla ama firma ne yapıyor? Bizden, e, yani bizim taleplerimiz doğrultusunda ekstra parçalar için veya işte daha kaliteli malzemeler için, biraz daha fiyatlı malzemeler için söyleyeyim. Ne yapıyor? Bizden, e, ekstra ücret talep ediyor. E, şömine ödemesi yaptık. on dört bin lira aşağı yukarı şöminemizi de böyle dışarıdan bir firmaya yaptırdık. Ahşap kaplama yaptırdık evin tavan kısmında, bin beş yüz bin lira tuttu o. E, mutfak farkı için biraz daha böyle işte onların verdiği standartın dışına çıkmıştık. Biraz daha genişletmiştik mutfağı ve böylece de buraya da iki bin iki yüz otuz T L'lik bir fark çıktı. Tezgah için üç bin yüz T L ödedik arkadaşlar. Bunların dışında peki ne oldu? Sigorta ödemeniz gerekiyor. İşçiler çalışıyor. Bunların burada işte bu inşaatta geçirdiği süreyi sizden talep ediyor devlet ve iki bin altı yüz lira artı üç yüz lira da dosya, dosya masrafı var. iki bin dokuz yüz liraya yakın bir fiyat çıkıyor. İnşaat temizliği için yedi yüz elli T L ödedik mesela. Etraf çok işte bu bir şey, e, ne derler? İnşaat pisliği çıkmıştı. Araç çağırdık, onu toparlattık ve kamyon kasasına götürüp, e, işte yerleştirdiler ve daha sonra uzak bir yere attılar ve bunun için yedi yüz elli T L ödedik. Logar borusu için iki bin dört yüz T L ödedik. Logar mutlaka, yani çukuru kazmışlardı ama o evle oranın bağlantısını yapmamız bize düşmüştü ve bunun için Bu bağlantı için boru döşemeye işte iki bin dört yüz T L ödedik. Logar kazmaya altı yüz T L ödedik yine. Bu logarı biz kazdırmadık aslında. Su basmanı yapan arkadaş usta kazmıştı ama evin e, işte içinden çıkan boruların bu logarla bağlantısını sağlamak için ekstra su boruları koyduk. E, bilezikler koyduk yer yer. Hani işte tıkanma olduğu zaman müdahale etmek açısından. Bunu da tabii toprağın altından götürdüğümüz için mecburen burayı bir e, kazma çağırdık e, ve o işte e, iş makinesi geldi, kazdı ve dolayısıyla ona bir ödeme yaptık. altı yüz T L tuttu. Beton numune rapor ücreti var mesela. Bu iskan için gerekli bir belge arkadaşlar. Bunun için beş yüz T L ödedik. Belediyeye iskan, iskan için evrakları verdiğimiz zaman ödediğimiz bedel bin üç yüz kırk dört lira. Aralık ayında oldu bu. iki bin yirmi Aralık'ta muhtemelen bir yüzde on beşlik zam gelmiş olabilir bu fiyata. Asat ödemesi yapıyorsunuz su aboneliği için bin yedi yüz elli T L ödedik oraya. E, ve bu abonelikten önce bağlantıyı yine kendi sucunuza yaptırıyorsunuz. Asat'ın e, işte gösterdiği projedeki boruya bağlantı ücreti içinde iki bin T L ödedik. Yani Asat'a toplam, yani suyla ilgili daha doğrusu toplam üç bin yedi yüz elli liralık bir e, fiyat çıktı. Peki buraya kadar buraya kadar ne ödedik? E, söyleyeyim. Burada ne oldu yani buraya kadarki ödemelerimiz arkadaşlar, evin e, tamamı dikilmiş oldu. Bahçe duvarlarımız bitmiş oldu. E, su tesisatımız döşenmiş oldu. Yani bir tek kapı yok ve bahçe düzenlemesi yok bu fiyatın içinde ve toplam ödediğimiz bedel eve arkadaşlar iki bin yirmi Aralık ayı son verdiğimiz yirmi beş Aralık'ta son ödememizi yapmışız. Ve toplam buraya kadarki bedelimiz iki yüz altmış altı bin dört yüz otuz bir kuruşluk bir ödeme yapmışız arkadaşlar sadece ev için. Merak edenler için arsamızın metrekaresinde söyleyeyim, önceki videolarda vardı aslında, beş yüz otuz metrekarelik bir arsa üzerine diktik bu, bu evi. Aşağı yukarı yüz otuz metrekareye e, brüte yakın bir evin kullanım alanı var. Buna işte dış kısımdaki verandalar dahil arkadaşlar. iki yüz altmış altı bin T L'ye mal oldu buraya kadarki ödemelerimiz. Onun dışında e, yani evi dikmiş olduk. Havuzun da kaba inşaatını diyeyim bitirmiş olduk. Daha sonra tabii havuzla alakalı bir de, işte bir takım harcamalar yaptık. Havuz yetmiş bin lira civarına mal oldu. Zaten kırk altı bin lirasını ödemiştik. Az önce bahsetmiştim. Üstünü de bu hesaba kattığımız zaman aşağı yukarı üç yüz bin T L'ye üç artı bir içinde kileri olan ebeveyn banyolu yüz otuz metrekare kullanım alanı olan bir tek katlı daire mal edebilmiştik arkadaşlar Aralık iki bin yirmiye kadar ve oturma izinleri de alınmış olan bir daire diyeyim, villa diyeyim, üç yüz bin T L mal olmuştu. Şu an tabii fiyatlar yüzde yirmi civarında artış gösterdi. Bazı ürünlerde yüzde elliye varan, hatta işte onları tabii bu hesaba dahil etmiyorum.
Merak edenler için peki arsa bizim için ne kadar tutmuştu? iki yüz beş bin liraya biz beş yüz otuz metrekare Döşemealtı Yeniköy'de bir arsa satın almıştık. Ve onu da bu fiyata dahil ettiğimiz zaman aşağı yukarı beş yüz, beş yüz on bin lira, beş yüz yirmi bin lira gibi, hadi kabaca bütün her şeyiyle diyelim bir e, evi mal edebiliyorsunuz. Tabii çimenler işte büyüdü, otlar büyüdü, işte görüyorsunuz videolarda da var, karpuzlar büyüdü, kavunlar büyüdü falan. E, bunları da büyütmek, yetiştirmek ayrı bir keyif. Bunlara da tabii ekstra paralar harcadık ama o fiyatların içine bunlar dahil değil. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımıza vakit ayırdığınız için. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.